Hocam saygılar.
Sevgi saygı bizden olsun.
Bucak kültürü ve gündemi deyince ilk aklımıza gelen, Bucak kültürüyle ilgili yazılarınızla ilgili ilk aklımıza gelen isimlerden biri Hasan Konu hocamla beraberiz. Hasan hocamın son kitabı Bucak'ta kapanan köy okulları ile ilgili bir kitap hazırlığını duyduk. Hocam nasıl kitabınız? Yani yeni, nasıl baskıya hazır mı?
Şu an baskıya hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Önüm içeriği köy okullarını işledik.
İçeriği hakkında kısaca bahsedebilir misiniz?
Önce köyleri, köylerin durumunu, ardından sonra okulları, çalışan öğretmenleri, bunları işledik.
Yani genelde aşağı yukarı kaç tane kapanan köy okulu var Bucak'ta?
Bucak'ta kapanan köy okulu 60 civarında.
60 civarında, bayağı yüksek bir sayı.
Evet.
Bunlarla ilgili bir geçmişe yönelik bir çalışma.
Bunlarla ilgili bir çalışma yaptık. Tabii geçmişini bu köy okulları içerisinde açık olanlar.